Doğru değil. Ben burada bazen rakamlar e, rakamlar dile getiriyorum. Bu rakamlar, bu dediğim ya da söylediğim rakamlar da değerli arkadaşlar iki şekilde çalışır. Bir, bir tanesi içerisinde yani senin hissen düzgün bir şekilde grafik adaplı bir şekilde yükseliyorsa bu hissedeki kar realizasyonu değerli arkadaşlar genellikle sistem olarak çalışır. Yani dersiniz ki şu noktadan şu kadarını satayım vesaire, şu noktadan burası döner dersiniz. Şimdi bu çok bu çok kolay bir e, bir cevaptır eğer bir trader için ya da pozisyonu alan pozisyonu olan herhangi birisi için. Şimdi burada tekniği çalıştırmak zorundasınız. Tekniğe bakarsın, çalıştırırsın ama karşımıza öyle hisseler geliyor ki örnek atıyorum son dönemde hepimizin yaşadığı işte Turex, işte ne derler, ben daha önceden bahsettiğim şey Gezinomi. Ee, şimdi değerli arkadaşlar işte Grand Türk Holding örnek atıyorum, Dagi. Şimdi bunlar da teknik çalışır mı? Teknik çalışmıyor. Bunlar da bunlar da yani bu tarz grafikleri gördüğünüz zaman patır patır giden bunlar da teknik çalışmıyor. Burada bir kağıdın içerisinde pozisyon alan arkadaşların pozisyonlarını boşaltmak için düşündükleri bir rakam var. Yani bu rakamda şöyle hesaplanıyor. Daha önce de anlatmıştım. Şimdi biz kağıdı beş liradan aldınız değerli arkadaşlar. yedi buçuk liraya çıkarttınız. Satıcı bulamıyorsanız kağıtta geldiniz baktınız ya bir milyon lot almışsınız ama evet kademe kademe yukarı götürüyorsunuz. Götürürken de siz almak zorundasınız. Götürürken de eğer kağıdı boşaltacak yeni birilerini bulamıyorsanız kağıdı bir yere çıkartın. yedi buçuk liraya geldiniz. Baktınız halen alıcı yok piyasada. Alıcı yoksa değerli arkadaşlar işte bizim küçük yatırımcının atladığı dediğimiz bir, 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 o, bir döngüyü yaratırsınız. Yani ne yaparsınız? Kağıdı yedi buçuk liradan sekiz buçuk lira, dokuz, on liraya götürürsünüz. Sonra bakarsınız insanlar konuşmaya başlarlar. Kağıt dikkat çeker, derler ki abi gidiyor, nereye kadar gidecek? İşte o zaman yeni hedefler konulmaya başlar. Bu hedefler nerede konulur?
Yani e, karakterli grafikle karaktersiz grafik farklı çalışacak haliyle.
Kesinlikle. Onu yapamazsın ya. Tutturamazsın. Yani sen Turex'in ne zaman döneceğini nereden bilebilirsin? Mümkün değil.
Aynen.
Tahtanın içerisinde olman lazım. Tahtacıyla beraber çalışman lazım. E böyle
Ki bunun örneklerini de gördük aslında yani. E, Cecates gibi bir kağıtta ben gördüm bu örneği.
aynen öyle. Yani bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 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 dokuz Akif, dokuz dip yaptı yani.
Geçmiş dönemde. Evet.
dokuzunda da satamadın kağıdı. Kağıt elli lira. Düşmüş abicim kağıt dokuzda on sekiz liraya. Hadi gel bakalım.
Evet.
Ne oldu? otuz lirada maliyetin vardı. Kağıt oldu elli lira. yüzde elli kârdaydın. Hiçbir şey satmadın. Tamah etmedin. Hiçbir şey satmadın. Kağıt oldu on altı lira. Geçmiş olsun sana. Evet.
Geçmiş olsun. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, o halde yavaş yavaş,
Mesela bunu, bunu bir dönem sonra, bunu bir dönem sonra Tera'da yaşayacağız.
evet, yani zaten şey var değil mi hocam? Yani o hızlı ve anlamsız yükseliş e, bizi rahatsız etmiyorsa e, düşüş de etmemeli.
E, kesinlikle.
Yani niye gittiğini, nasıl gittiğini bilmediğimiz bir kağıt aynı şekilde de düşecektir diye bakılmalı.
Ya o hep bunu söylerim. Yani e, hakikaten e, bazen ben vicdansal bağımda rahatsız ederim kendimi. Yani ciddi manada rahatsız ederim. Yani kağıt olmuş bir liradan beş lira. Neden olmuş diyorsun? Sebep yok. E peki beş liradan sen sattın. Alan adam ne yapacak? Alan adam o kağıda küfür ederken sen sevineceksin. Yani birileri üzülürken sen sevineceksin. Ve o işte o doğru bir şey değil. Yani bu yatırımcı zihniyetiyle e, hareket edersen bu doğru bir mantık değil. Ben üzülürüm kardeşim. Yani ben,
Hocam şey bile olmuştu geçmiş dönemde, hatırlarsınız. E, şirket sahibi bile e, bizim kağıt bu kadar etmez dedi. Yani adama kızdılar filan ama aslında çok doğru söylemedim hocam.
aynen öyle.
Yani bu kağıt bu kadar etmez dediği halde o kağıda çok yüklü girenler oldu. Yani o şekilde de düşüyor bir şekilde.
Ya işte orada e, orada
O şekilde de düşüyor bir şekilde.
ya işte orada e, orada ben hani hep anlattım işte bu küçük yatırımcı zihniyetinden küçük yatırımcı zihniyetinden kurtulman lazım. Yani bu bu tarz bir kağıtta pozisyon alabilirsin bu tarz kağıtlarda ama orada bu dediğim mantığı unutmadan pozisyon alacaksın. Yani sen o kağıt terse döndüğünde boşaltabilir misin mantığına sahip olacaksın. Yani terse döndüğü için tabanda boşaltamayacağın kesin. Daha sen satış yazarken de o elin telefona giderken tabanda on milyon not satış var. Senin yazma şansın yok. E, bir gün sonra yine taban açılacak. Yine yazma şansın yok. O yüzden aç gözlü olmadan doğru kağıtlarda pozisyon alırsan bu piyasadan ekmek yersin. Öbür kağıtlarda da yersin. Ama dediğim tarzda. Yani ama yüz lira olacak diyorsa sen altmış liradan çık abi kağıtta. Çık. Yani ben bunu daha önceden Bitcoin için anlatmıştım. Bak Bitcoin'de biz pozisyon aldığımızda ben Bitcoin'i üç dört dolarken ilk bir kadın bir tanesi gelmişti. Biz Bitcoin'i daha bilmezdik. Otele geldi. Bize Bitcoin pazarladı kadın. Ben, ben hakikaten Bitcoin aldım o zaman. Abi sonra Bitcoin on altı lira oldu. Sonra üç liraya düştü. Sonra kaç sene süründü vesaire oldu. Sonra Bitcoin hareket geldi. İşte Bitcoin geldi harekete elli beş lira ilk ilk hareketinde elli beş lirayken ben Bitcoin az önce söylediğim cümleyi kullandım. Bak az önce söylediğim cümleyi kullandım kendi arkadaşlarıma. Dedim pozisyonları boşaltalım. Boşalttık biz. Arkadaşlarımız araba aldı. Bazılarına arsa sattık. Çok biliyorsun gayrimenkul işi de yapıyorum. Bazılarına arsa verdik vesaire falan. Hiç unutmam bir arkadaşım var. Belki dinliyor olabilir. Bana Peugeot beş yüz sekiz aldı. Benim eve geldi. Dedim çok teşekkürler sağ olasın. Ya bir tatlı almış gelmiş evime falan filan. Dedim sağ olasın iyi oldu falan. İyiydi boşalttık falan. Sonra Bitcoin hareketlendi. İşte elli dört, elli beş, elli sekiz, altmış oldu.
Sonra beni aradı, dedi ki ben arabayı sattım. Ne, niye dedim, Bitcoin aldım dedi. Neden dedim? Abi ya dedi hocam dedi yüz bin iki yüz bin lira olacak diyorlar dedi. Öyle olursa dedi ben dedi e, biterim dedi ya, ben ölürüm dedi yani ben bu kaçırmak istemiyorum ben bu fırsatı dedi. Sen bana sorarsan yanlış yapmışsın. Ben olsam evet tamam kaçırmak istemeyebilirsin ama hani sonuçta kar realizasyon dediğimiz bir realizasyon yapman lazım. Yani o parayı bir yerden bir yerden çekip bir başka yerde değerlendirmen lazım. Yani aynı sektör, aynı hisse değil. Yani borsadan çık demiyorum. Yani Bitcoin'den de çık demiyorum. Ama kardeşim yani çıkmışsın. Yani madem ki çok istiyorsun yüzde üç, yüzde yani üçte biriyle gir, bir şeyle gir. Ama yani yüz, girme dedim. Yüzde yüz yanlış bir kavram. Özellikle al, arabaya bağlamışsın. Araba almışsın. Arabanı satıyorsun, tekrar giriyorsun. Tamam ben girdim dedi. Dedim tamam güzel gayet şık yapmışsın. Umarım dedim hayırlısı olur. Ama dedim, ben düşünmüyorum. Yani adamların satış tekniği itibariyle hep onu diyorum. Bir hisseye ya da bir emtiye bir fiyat verilir. Bakın bir fiyat verilir. Örnek Bitcoin'i ben ilk yorumlarda hatırlar mısın Akif? Bitcoin'i yorumla dedim ki ilk hedefi seksen iki bin sonra yüz yüz yirmi beş bin demiştim. Şimdi e, hatta o video duruyor tavşiyede. Yani videolarda duruyor. Bitcoin ile ilgili bir videom var benim. Bir seyredin görürsünüz.
Evet hocam.
İlk hedef seksen iki seksen üç mü demiştim galiba. Ya da rakamlar söylüyor. İkinci hedef yüz yüz yirmi beş bin demiştim. Burada durur. yüz, yani yüz binin üzerindeki Bitcoin'lerde ya da herhangi bir emtiada Bitcoin'de eğer birileri şunu diyorsa abi iki yüz bin olacak, üç yüz bin olacak, dört yüz bin olacak diyorsa ya o kağıttan kaç kardeşim. Ya uzaklaş o kağıttan. Ya da o, o emtiadan uzaklaş. Yani o mümkün değil. Ya işte bu pazarlama tekniğidir. Yani sen bir kağıda dipten girmediysen, bir kağıda bir yerlerden girdiysen zaten o, o kağıt ya da o ürün pazarlanmıştır piyasaya. Piyasada kaymağını yemek için o ürünü biraz daha ileri atarlar ki en güzel kaymağı oradadır zaten. Yani o kaymak ne oldu? Verdiler altmış dört binden Bitcoin bir döndü kardeşim on yedi bin lira, on dokuz bin lira. on dokuz geldiğinde dedim ben tekrar pozisyon aldırmaya başladım ve on dokuz geldiğinde de hedef olarak on dört demiştim. Yani on dört bini görebilir, görmedi, on altıyı gördü herhalde. on altıdan tekrar döndü. Şimdi bizim kağıtlar da bu piyasa da böyle. O yüzden bu piyasada hiç kimse hep anlatıyor.